Herkese selamlar, umarım herkes iyidir. Bugünkü video konumuzda Windows'ta klasörünüzde oluşan siyah kutucukları nasıl yok edebileceğinizi göstereceğim. Gördüğünüz gibi ben burada bir tane klasör oluşturdum ve simgesini değiştirmeye çalıştım ve böyle siyah kutucuk oluşturuyor. Şimdi bunun nasıl görünmez hale getireceğim. Şimdi bunu yapabilmemiz için Windows başlat menüsüne giriyoruz ve buradan disk temizleme yazıyoruz. Disk temizleme ve gördüğünüz gibi önümüze çıkıyor. Bunu tıklıyoruz ve bizim Windows'un kurulu olduğu sürücüyü seçiyoruz. Genellikle C oluyor. Tamam'a tıklıyoruz ve karşımıza çıkan menüden aşağıya geliyoruz ve küçük resimler diye bir şey var ve geçici dosyaları da sileceğiz buradan. Gördüğünüz gibi bunu seçiyoruz ve daha sonra tamama tıklıyoruz. Dosyaları sil diyoruz. Bekliyoruz ve tam, işlem tamamlandı. Şimdi tekrar sağ tıklıyoruz klasörümüzün üstüne. Özelleştir, özellikleri diyoruz. Özelleştire tıklıyoruz. Simge değiştir diyoruz. Sağ tarafa doğru hafif bir scrollluyoruz ve boş bir tane simge buluyoruz. Buna tıklıyoruz. Uygula diyoruz ve gördüğünüz gibi klasörün siyah kutucuğu yok olmuş bulunmakta. Evet, bu videoda böyleydi. Eğer ki bu videoyu beğendiyseniz lütfen like tuşuna basınız. Kanalıma da abone değilseniz abone olarak bana destekte bulunabilirsiniz. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle hepinize iyi günler dilerim. Bay bay.